Okey. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben DJ Beter. Bugün eğitim videosuyla karşınızdayım. Normalde bu tarz videolar çekmem ama çok istek geldi bu konuda. Aslında biraz geç de kaldım. Bayağı oldu. Bayağı geç kaldım. Biraz da değil. Bu konuda size yardımcı olmak istedim. GTA San Andreas Turkey adlı bir videom var. Hani böyle green screen. Şu an zaten videodur. Görüyorsunuzdur. O videonun nasıl yapıldığını anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Öncelikle bu videoyu yapmamız için bize iki tane program lazım. Bunlardan biri Premiere Pro, diğeri de Photoshop. Siz bunları bir şekilde elde edersiniz, ben size güveniyorum. Zaten aşağıda linki bırakırım. Creative Cloud'un isterseniz oradan indirebilirsiniz. İlk önce logo ile başlamak istiyorum. Bence logo oldukça önemli. Videonun ana fikrini belirtiyor. O yüzden ilk Photoshop'la başlayalım dedim. İlk önce Photoshop'u açıyoruz. Karşımıza böyle bir ana sayfa çıkıyor. Photoshop sürümüyle bu ana sayfa değişebilir. Çok da önemli değil. Çünkü Photoshop'un temeli aynı. New File kısmına basınca muhtemelen yine böyle bir sayfa çıkacak. Bizi ilgilendiren kısım şu kısım: genişlik ve yükseklik. Biz YouTube'a 1080p video oluşturacağımız için ben 1920'ye 1080p oranları kullanacağım. Ama mesela Instagram yapsaydım bunu 1080'e 1920, pardon 1080'e 1080 olması gerekirdi. Fakat biz YouTube için oluşturacağız. 1920 genişlik, 1080 yükseklikte olsun. Diğer ayarlar kalabilir. Önemli değil. Create'e tıklıyoruz. Create'e tıkladıktan sonra beyaz bir ekran çıkıyor. Biz şimdi bu beyaz ekranı dolduracağız. Doldurmamız için ben bir dosya oluşturdum. GTA San Andreas diye. Bu arada bu dosyaların hepsini linke bırakacağım ben size gerekli olanları. Şuradan GTA'nın logosunu çekip alıp Photoshop'a getiriyorum. Şöyle bırakıyorum. Bıraktıktan sonra şu tuşun seçili olması lazım. V'ye basıp veya şuraya tıklayıp seçebilirsiniz. Seçtikten sonra GTA logosunun üstüne gidip diğer oluşturduğumuz dosyaya geliyoruz. Şöyle ortalayalım şöyle. Ortaladıktan sonra biraz yukarı çekeyim çünkü ben aşağı alt kısmına kendi logomu oluşturacağım. Şuraya şu şekilde Cennet Mahallesi yazacağım. Çünkü ben Cennet Mahallesi, GTA Cennet Mahallesi yapıyorum. Yani şöyle bir hafif yukarı çektikten sonra hani şu an iyi. Şu arka planı sildim bu arada çünkü PNG olması lazım. Transparan olması lazım arka ekranın. Şöyle şuradan Ellipse Tool'a giriyoruz. U'la da ulaşabiliyormuşuz. Kısa yolu oymuş, bilmiyordum. Sağ tık yapıyoruz. Sağ tıktan Ellipse Tool'u seçiyoruz. Şu seçili olabilir sizde. Şunu Ellipse Tool yapmayı unutmayın. Seçtikten sonra şuradan başlayıp şöyle bir kavis oluşturalım. Şöyle bir kavis diyorum yine ya. Kavis oluşturduktan sonra şu fill kısmını şu boş alanı seçin. Boş küme. Sonra stroke kısmını sıfır yapmayın. Eğer yapmazsanız şöyle bir şey oluşabilir. Şöyle göstereyim. Ne derler, kontur. Onu sıfır yapın. Sonra olmasın. Daha sonra şuraya gelip T'ye basın. T'ye bastıktan sonra şuraya tıklayın. Tıkladıktan sonra CTRL yapın. Silin. Ben buraya Cennet Mahallesi yapacağımı söylemiştim. Şöyle Cennet Mahallesi yazayım.
Yazdıktan sonra en başına gelip Space'de şunu ortalamaya çalışacağım. Şöyle şunu ortaladıktan sonra videoyu durduruyorum, kusura bakmayın. Videomu izledikten sonra fark ettim. Şu kısımda videonun fontundan bahsetmemişim. Elips kısmındaki yazıdan CTRL-A'ya basıp hepsini seçtikten sonra şu sol yukarı kısımda yazı fontları var. Yazı fontlarından şuraya gidip diploma yazın. Diploma fontunu seçin çünkü bu GTA San Andreas'ın fontu. O çok önemli. Buradan da boyutları falan kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Fontu size linkte paylaşacağım. Videoya devam edelim. Şu an iyi. Gayet iyi. Ortalıktan sonra şu sağ layer kısmından, evet şu layer kısmından şuraya iki kere tıklayın. Açtıktan sonra stroke kısmına gelin. Stroke kısmını şu ayarları yapmanızı öneririm ya da kendinize göre yapın. Yani ben böyle yapıyorum. Color'ı beyaz yaptım. Sonra bu ayarları yaptım. Siz de bunları ayarlayabilirsiniz. Kendinize göre, keyfinize göre. Ayarladıktan sonra bir tane daha stroke oluşturacağım ben. Çünkü şu beyaz güzel durmadı. Ama şunun 24 yapmam lazım ve şunu siyah yapmam lazım. Böyle yapınca böyle daha güzel durduğunu düşündüğüm için ben böyle yapıyorum. Keyfiniz bilir. Ama böyle iyi bir sonucu elde ettiğimi düşünüyorum ben. Yaptıktan sonra OK diyorum. OK dedikten sonra şöyle güzelce bir bakayım şöyle. Bence gayet iyi oldu. Hatta şöyle yapsam daha güzel olur. Gayet iyi. Yaptıktan sonra tüm layer'lara gelip CTRL'ye basılı tutup tek tek seçiyoruz. CTRL E'ye basıyoruz. CTRL E'ye bastıktan sonra CTRL Shift S yapıyoruz. CTRL Shift S yaptıktan sonra ben masa üstüne kaydedeceğim. GTA SA cennet yazayım. Dosya adı bu. Sonra PNG seçmeyi unutmayın. Çünkü transparan olması lazım. Transparan olması çok önemli. Kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra PNG format seçenekleri geliyor. Ona da OK'ye basıyoruz ve kaydediyor. Logo kısmı şimdilik bitti, yani Photoshop kısmımız. Şimdi Premiere Pro'ya geçelim. Oradan da ayarlar yapıp videomuzu sonlandıralım. Yine bizi bir ana sayfa karşıladı. Sürüm yine çok önemli değil. Temeli aynı. Buradan New Project diyoruz. Programın GTA Cennet yazayım ben. Burada ismini yazın. Diğer ayarlar çok önemli değil. OK deyin. OK dedikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıktı. Bu editing kısmı bu arada. Sizinki farklı oluyor. Buraya gelin şimdilik. Eğer hiç bilmiyorsanız. Ekranınız böyle değilse, yani şu source burada ise program veya timeline. Şuradan Window, Workspace ve Reset to Save Layout deyin. Buna tıkladıktan sonra muhtemelen böyle olur. Böyle olduktan sonra ben size bir green screen görüntü linki bırakacağım. Onu çekmemiz lazım. Bu arada bunu ben yapmadım. YouTube'dan bulmuştum zamanında, belki 2-3 yıl önce. Geçen YouTube'da bunun kaynağını bulmak için araştırdım ama bulamadım. Eğer biliyorsanız bırakırsanız kaynağın linkini iyi olur çünkü benim değil video. Sahibine kredi verelim diye dedim. Yani burada gördüğünüz gibi şurada şunu çekip project kısmına bırakıyoruz.
Proje kısmına bıraktıktan sonra timeline'a gelip bir sekans oluşturmamız lazım. Bir kalıp yani. Ctrl N'ye basıyoruz. Ctrl N'ye bastıktan sonra şurada settings kısmı var. Buraya geçin, settings'e gelin. Şuradaki şu kısım önemli. Mesela bu 1080'e 1080 olsaydı Instagram kare formatında oluşturabilirdik. Ama ben 1920'ye 1080 yapacağım çünkü biz 1080p YouTube videosu oluşturuyoruz. Bunu ayarladıktan sonra OK basın. Burayı açtı. Önce yaptığımız green screen'i sekansa çekiyoruz. Çektikten sonra bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra videoda gördüğünüz gibi böyle green screen görüntüler var. Pardon, yeşil yeşil görüntüler var. Ben şimdi onları ayarlayacağım fakat
Şu tam bu patlama yerinde bak. Tam şurada. Burada logoyu koymak istiyorum ben.
az önce logomuzu yapmıştık. Onu ben çekeyim şimdi. Logoyu aldım. Getirdim Premiere Pro'ya. Bıraktım. Bıraktıktan sonra şurayı biraz büyütüyorum. Waveform'ları görmek için şunlar çok önemli. Bazen müziğin nerede patladığını falan belli ediyor. Tam o kısma getiriyorum şu frame size'ımı yön tuşlarıyla, sol yön tuşuyla. Tam burada patlıyor muhtemelen. Tam burada ben yaptığım, az önce yaptığım, Photoshop'tan yaptığım logomu getiriyorum, bırakıyorum. Bak şöyle yapalım. Olmuş mu? Evet, çok güzel oturmuş. Fakat biz buna birkaç ayar yapacağız. İlk önce şu logonun üstüne tıklayın timeline'dan. Effect Controls'e gelip Scale kısmını ilk önce 80 yapalım. Biraz büyük. 80 yapıp şuradan en sola çekip şuradaki Toggle Animation ya da kronometredeki üstüne tıklayın. En sağa çektim. Bunu 70 yaptım. 70 yaptığımdaki görüntüye bakalım. Böyle hafif böyle kayboluyormuş gibi bir efekt oluyor. Sonra videoda fark ettiğiniz üzere böyle tam bu gelirken bu ekran bir parlama efekti geliyor. Onu yapmamız için ilk önce project kısmına geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Sağ tıktan New Item. Oradan da Color Matte. Color Matte'a tıklıyoruz. Bu ayarları OK diyelim. Ama Color'ı sol alta çekip OK diyelim. Çünkü beyaz olması lazım. O parlama efekti beyazdı gördüğünüz üzere. İsim önemli değil. Oluşturalım. Sonra Color Matte'ı soldan sağa çekelim. Bu otomatik boyutlu oluyor. Fakat ben size şunu öneririm. En başına gelip mesela şuraya Shift'e basın. Sola doğru çekin bu imleci fareyle. Direkt bu en başını bulur. En başını bulduktan sonra 1, 2, 3, 3 frame gidin sağa. Sağ yön tuşuyla. C'ye basın. Az önce imleçteydi. C'ye bastım. Şu imlecin üstüne tıklayıp silin. Pardon, seçin. Orayı kesiyor. Bak gördüğünüz üzere burayı kesti. Burayı kestikten sonra del tuşuna basıp burayı silin. Bizi burası ilgilendiriyor. Şimdi burayı yakınlaştıralım. Bunu sonra üstüne tıklayalım. Burada bize ayarlar çıkıyor. Buradaki opacity kısmına gelip şurada opacity kısmını yine kronometreyi aktif edelim. En başta 100 olsun fakat gittikçe düşsün. Bir frame sağa tıklayıp add kısmından ekleyip şunu 0 yapıp en sağa çekersek şöyle bir efekt olacak.
Gördüğünüz gibi patlama gibi. Daha göstereyim. Patlıyor. Flash efekti, aynen. Flash efekti gibi. Fakat şunu da yapalım. Bu GTA San Andreas logosunun üstüne gelip Ctrl D'ye basın. Ctrl D'ye basınca bu ne yapıyor? Yavaş yavaş kayboluyor görüntü bak. Onu sağlıyor. Fakat bu biraz uzun oldu. Bunun biraz süresini kısaltmak istiyorum ben. Şöyle şuralara gelip daha şunu şu kadar yapalım. Cross dissolve yazan kısmını şöyle sola çekerek. Şu başlangıç çok önemli aslında. Fakat sondakini şuralardan başlatayım. Böyle yavaş yavaş kaybolan bir efekt olsun. Güzel tamamlasın. Gördüğünüz üzere şu an geldi. Yavaş yavaş gidiyor. Çok güzel. Ben bir de logomun son kısımlarına doğru bulanıklık efekti vermek istiyorum. Daha hoş bir görüntü bırakıyor kaybolurken. Onun için şöyle bir şey yapmamız lazım. Proje kısmını bırakıp efekt kısmına geliyoruz. Efekt kısmına, arama kısmına geliyoruz. Arama kısmına geldikten sonra fast yazıyoruz. Fast yazdıktan sonra şu fast'teki efekti alıp logonun üstüne bırakıyoruz. Logonun üstüne bıraktıktan sonra efekt kontrolden en sola gelip şuraya kronometreyi aktif ediyoruz. Kronometreyi aktif ettikten sonra şu kısımlarda yine bir tane şuradan keyframe bırakıyoruz. Keyframe bu arada. Keyframe bırakıp bir de sonlara doğru bir tane keyframe bırakıyoruz. Şu bıraktığımız ikinci keyframe'e gelip şunun oranını sıfırda bırakıyoruz. Fakat sonuncu keyframe'e gidip bunun oranını 20 yapıyoruz. Şöyle oluyor. Oranı bulanıklıkla birlikte bak şu cross dissolve'la, yani CTRL D ile hem gidiyor hem de bulanık oluyor. Bence çok güzel bir görüntü. Gayet güzel. Şu giriş kısmındaki logomuz bence tamam. Ve en önemli kısmına geliyoruz. Yani ana noktasına videonun. Şurada gördüğünüz bu yeşil sütunları, oraya biz video koyacağız. Nasıl sağlayacağız? İlk önce ben şunu yapmanızı öneririm. Tam bu yeşilin çıktığı frame'e gidip, bu arada yön tuşuyla sağ sol yapabilirsiniz. Tam gidip buradan C'ye basıp kesmenizi öneririm. Kestikten sonra az önceki efekt kısmına gidip şuraya ultra yazın. Ultra yazdıktan sonra onu green screen videosunun üstüne atın. Attıktan sonra şurada bir kalem var. Bak Key Color'ın hemen yanında. Key Color'daki kaleme tıklayıp şu yeşilin üstüne tıklayın. Tıklayınca o yeşil kayboluyor. Neden kaybettik? Birazdan video eklediğimizde onlar sütunun içinde görecek o eklediğimiz videolar. Ama şunu öneririm. Tam yeşil noktanın bittiği kısmında bunu kırpmanızı öneririm. Neden? Çünkü scale ayarlarken bu scale'leri rahatlıkla büyütebilirsiniz. Şimdilik örneği birazdan veririm. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu videomuza gelelim. Ben yine Cennet Mahallesi'nden bir bölüm buldum. Beter'in böyle mafya olduğu galiba 3.43 gibi bir şeydi. Aynen şuradan itibaren ya şu tuşa basıp CTRL Z yaptım geri almak için ya da I tuşuna basıp büyük I'ya. Buradan kırpabilirsiniz. İleri saralım. Şu kısmı alacağım ben. Tam beter gidene kadar. Sonra bu tuş veya O'ya basıp o kısmı çıkarabiliriz. Fakat şu video kısmını bir üst katman alın. Çünkü buraya Beter'in videosunu koyacağız. Fakat bu biraz uzun olmuş. Şöyle yapalım. Aldık bunu koyduk. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle şimdi videoyu başlattığımda Beter var ama fakat tam istediğimiz gibi değil. Onu şimdi ayarlayacağız. Ben şöyle yapıyorum. Videoda da öyle zaten. GTA San Andreas introsunda da öyle. Şöyle göstereyim. Tam 4 kutucuk çıktığında ben videoyu hareketlendirmeye başlıyorum. Birazdan yaptığımda göreceğiniz. Şuradan itibaren şurayı seçtim ben. C'ye bastım. Kırptım. Sonra şöyle yapalım. 2 frame sola geldim. Burayı kestim. Yine C ile. V'ye bastım. Sildim. Sonra bir frame sol yaptım. Buraya sağ tık yaptım. Ve şuradan add frame oldu. Add frame oldu. Tıkladıktan sonra burayı silin. Çok önemli değil. Ama şurayı şuraya kadar çekin. Şu kulağından. Hatta tekrar göstereyim. CTRL Z'ye basıp. Şuradan çekin. Şu videonun başına kadar getirin. Bak şimdi şöyle bir görüntü oldu. Gördüğünüz gibi başta durgun. Sonra oynamaya başlıyor. Şu green screen'e efekt kontrolüne gidip biraz büyütebiliriz. Ben o yüzden ayırmanızı önermiştim. Şöyle hafif büyütelim. Beter daha büyük olsun. Şöyle iyi. 150 yapalım hatta direkt scale kısmından. Bakalım şu an nasıl duruyor. Sonra bu beteri biraz sağa çekelim. Position kısmından şunu tutup biraz sağa çekin. Şöyle fareyle. Şöyle tam. Aynen şöyle iyi. Ama bunu yaptığımız için bunu da değiştirmemiz lazım. Aynı görüntü olması için. O yüzden şuna tıklayın. Motion'a gelip CTRL C yapın. Sonra buna gelip Motion'a tıklayıp CTRL V yapın. Şöyle olacak. Aynen. Eğer onu yapmasaydım şöyle bir görüntü olacaktı. Bir anda böyle bir geçiş olacaktı. Ama CTRL Shift Z yapıp ileri alıyorum. Yaptığımız için şu an hatta bak şunu biraz sağa yap, pardon, şöyle sağa çekip yapsak daha iyi olur gibi. Sonra yine Motion'a CTRL C, eski durağan olan frame oldu gelip CTRL V. Şöyle bir görüntü oluşuyor.
Evet oldu, sadece yazı eklemek kaldı. Bence gayet güzel oldu. Yakıştı, hatta bunu bir video bile yapabilirim. Şimdi yazı ekleyeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. Yazı eklememiz kaldı. CTRL T yapıyoruz. CTRL T New Text Layer oluşturuyor. Otomatik şuraya aktardı. New Text Layer'ı nereden itibaren yapacağız? Şu tam video hareketlenmeye başladığından itibaren koymasını istiyorum. O yüzden şunun kulağından yine çekip şuraya kadar sürmesini istiyorum. Koydum, tamam mı? Sonra bunun üstüne tıklayıp V tuşun tabi seçiliyken, şu seçiliyken şuraya koyacağım. Fakat ben bu fontu kullanmayacağım. O yüzden yine FX kontrole gelip şu text kısmını açıyoruz. Text new layer. Ama ondan önce T'ye basalım ve şurayı seçelim. Yine CTRL A yapıp hepsini seçip sildikten sonra ben buraya ne yazacağım? BTRL yazacağım. BTRL yazdıktan sonra yine CTRL A'ya basalım. Bak bu çok önemli çünkü burayı seçmezseniz şuradaki ben diploma yapacağım şimdi. Şu değişmiyor. Ona çok dikkat edin. Bazen sinir bozucu olabiliyor. Sonra scale'de kaç yapalım? Dur bakalım, şuradan büyüterek yapayım. Şöyle 180 iyi gibi ya. 180 yapayım. Sonra tekrar V tuşuna basıp veya şuradan seçip şöyle şöyle ayarlayabiliriz. Ondan sonra bıraktık. Ama ben GTA San Andreas introsundaki rengi kullanacağım. O yüzden ben bunu Photoshop'tan almıştım. Şöyle göstereyim. Hatta size yazarım, siz hiç yapmayın. Ben şöyle aldım. Photoshop'ta şöyle bir olay var. Şuraya tıklıyorsunuz. Sonra resmin üzerine gelip tıklıyorsunuz. Size direkt resimdeki rengin kodunu veriyor. Sonra CTRL-C yapıyorum. Yani kopyalıyorum. Geldikten sonra şu text kısmında fill kısmına gelip şuraya CTRL-V yapın. Şöyle çok daha iyi duruyor bence. Şuradan bir bakayım. Gayet iyi duruyor bence. Bakayım tekrar izleyeyim. Çok iyi. Tüm işlem tamamlandığında şunu öneririm. V tuşundayken, Selection Tool'dayken tüm videoyu seçip sağ tık yapıp Nest yapmanızı öneririm. OK deyin. İsim önemli değil. Şu kısma gelip tam şuraya yakın opacity'yi şurada opacity'ye gelip yine kronometreyi aktif edip yine en sağ çekip şunu sıfır yapmanızı öneririm. Çünkü videoda öyle. Bir kere daha tekrar olsun diye ben diğer şeyi de yapmaya karar verdim. Belki iyi kavrayamamışsınızdır diye. Yine geliyoruz. Tam bu çıktığı anı kesmemiz lazım. Bak şuradan belli oluyor zaten. Şuradan gelip C'ye basıyoruz. Yine kesiyoruz orayı. Buradan itibaren video yükleyeceğiz. Ben şu an ne video yükleyeceğime karar veremedim. Bir bakayım. Şöyle bir kısım buldum. Muharrem <laughs> silahla birilerini vuruyor. Kısır Muharrem. Bulduktan sonra bak ben şunu da söylemeyi unuttum az önce. Şu videoyu böyle çekersiniz. Gördüğünüz gibi hem görüntüyü, bak şu kısım görüntüdür Premiere Pro'da. Şu kısım sestir. Üstteki görüntü, alttaki ses. Ama eğer sadece şuradan çekersiniz, şu görüntü kısmında sadece görüntüyü alır.
Eğer şu ses kısmına çekerseniz sadece sesi alır. O yüzden şu an bizim sesi almamıza gerek yok zaten. Bu editte sese gerek yok. Sadece görüntüyü alalım. Görüntüyü aldık. Şuraya koyduk tam kestiğimiz andan. Fakat şöyle bir şey var. Green Screen'in üstte olması lazım. Pardon. Tekrar koymadan önce pardon şu son kısma gitmek istiyorum ben. Aynen şuradan kesmek istiyorum. Az önceyi kesememiştim. Dikkat ediyorum bu sefer. İnşallah sorun olmaz. Şunu bir tık yukarı bırakıyorum. Şöyle iki tık hatta. Şimdi videonun uzunluğu belli olmaz. Muharrem aşağı koydum. Şöyle bir görüntü oluyor. Ama yine az önceki gibi şunu sola sağa getireyim. Ama 4 tane çıktıktan sonra koymak istiyorum ben. Tam şu kısımdan. Muharrem'i şöyle bıraktım. Bu biraz fazla gezmiş. Bir sağ tık yapıp şöyle yakınlaştırıp şuradan C'ye basıp kestim. V'ye bastım, seçtim. Delete'ye bastım, sildim. Az önce fazla almış. Şuradan nedense öyle Premiere Pro'da böyle bir kronik sorun var. Yaptıktan sonra bakalım nasıl bir şey olmuş. Az önceki şeyi yapmamız lazım bak. Ne yapıyorduk? Geldik buraya. Yakınlaştırdım şu ayraçtan. İki sağ yaptım. Şuradan kestim. Sonra bir sol yaptım. Buna sağ tıkladım. Add frame hold dedim. Burayı kestim. Dediğim gibi az önce demiştim. V'ye bastım. Şuranın hiçbir önemi yok. Silin. Şöyle olsun. Sonra sildikten sonra pardon söylemeyi unuttum. Sildikten sonra şu kulağından çekip en başa getir. Şu green screen'in başladığı yere. Fakat şunu bir tam ortalayalım Muharrem'in kafasını. Kısır Muharrem'in. Muharrem de büyükmüş be. Şöyle. Aynen bak şöyle güzel duruyor Muharrem. Silahlı milahlı. Şekil şukul duruyor. Şöyle iyi. Tamam. Bunu koyduktan sonra az önce dediğim gibi şu motion şunu koyduk ya, şimdi buraya geçince farklı olacak. Çünkü biz ayarını değiştirdik. Bunları kırptığımız için bu ayar bunu etkilemiyor. O yüzden buraya geldik. Effect Controls'ten, pardon, Effect Controls'ten CTRL Motion'a tıklayıp CTRL C yaptık. Sonra az önce ayarsız olan kısmı tıkladıp şu yani şuna yine Effect Controls'e girip Motion'a tıklayıp CTRL V yaptık. Hatta CTRL C yaptıktan sonra hiç Motion'a tıklamamıza gerek yok. Direkt buraya yapsanız oluyor. Otomatik tanımlı. Şöyle bir görüntü oluştu. Fakat şöyle bir şey oldu bak, fark ettiğiniz üzere. Muharrem'in videosu etmedi. Çünkü bunun devamı şey, şöyle göstereyim. Başka video. Organizatör Rıza geliyor. O sorunu halletmek için şöyle bir şey yapabiliriz. Şu Muharrem videosuna geldik. Şunu biraz uzaklaştırayım. Muharrem videosuna geldik. R'ye bastık. R ne işe yarıyor? Bak R şurada. R ne işe yarıyor? R'ye bastın diyelim. Şunu şu kadar uzattın ya. Pardon çekmedi. Niye çekmiyor lan bu?
Çekmiyor oğlum mu? Bak tamam. Çekiyormuştur. R'ye bastım. Şunu en kulağına geldin, çektin, uzattın. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Videoyu tam şu zamanı uzattığın zamana göre yavaşlıyor. Bu neden gösterdim? Belki yaptığınız videoda böyle slow motion koymak istersiniz. Veyahut da bak şöyle de yapabiliriz. Direkt sağ tık yapıp speed duration'a gelip speed'i 70 yaparsan mesela bak tam yetmedi. Hatta şunu speed duration 60 yapalım. Bu da ayrı bir 65 yeterli olur. Farklı bir yöntem de şeydir bu. Slow motion'dır. Ağır çekimdir. Sonra çok uzadığı için buradan kulağını çekip eşitledim. Böyle olabilir. Ben daha çok R'yi seviyorum. Bak hatta öyle yapayım. Tam oranda çok fazla yavaşlamasını istemediği için R'ye bastım. Çektim şu kulağıyla şuraya şey yaptım. Bu arada eğer şöyle şunu çekince şuraya otomatik gelmiyorsa şu mıknatıs, şuradaki mıknatıs tuşu kapalıdır. Bak şöyle göstereyim. Mıknatıs tuşu kapalı olabilir. Ona dikkat edin. Bu önemli bence. Yani çok uğraştırır. Bunu açın, otomatik yardımcı olur size. Şöyle bir görüntü oluştu. Bunu ağır çekimde yapayım dedim hani eğer yapmak isterseniz. Bazen daha klas duruyor bazı videolarda. Daha güzel duruyor. Ne kaldı? Yazı kaldı. Şunu biraz yakınlaştırayım. CTRL T'ye bastım. Az önce oluşturduğum için bana kayıtlı oluşturdu. Yine şu 4 tane kutu açıldıktan sonra yapalım. Şuradan da gereksiz uzunluğunu kırpalım. Çek sola V tuşundayken. Şöyle görüntü oluştu. Ama şunu ayarlamamız lazım. Ben şuraya koyacağım bu sefer. Bu biraz büyük olmuş ama. T'ye basıyoruz. Seçtim. CTRL yaptım. Muharrem. Bakayım şuraya bas. Burada ayarladım. Sonra ne yapıyorduk? Selection Tool'dayken hepsini seçiyorduk. Sağ tık yapıyorduk. Nest yapıyorduk. OK'ye tıklıyorduk. Sonra Nest'e tıklayıp şu FX kontrolden şuralara gelip, yani şu sürelerine gelip Opacity'den şu kronometreyi aktif edip bir de en sağa gelip şunu sıfır yapıyorduk. Nasıl bir görüntü oluşuyor bakalım. Yavaş yavaş koymalama görüntü. Gayet güzel. Ve en sonunda en başa şöyle bir şey yapabiliriz. Videoda olduğu üzere yine CTRL T'ye basalım. Şunu şöyle yapıp CTRL bak şöyle tek seçiliyken CTRL'ye basın. Otomatik ortalıyor. Şuraya getirince. Ortalıktan sonra T'ye basalım. Bu videodaki gibi ben Beter Gaming Presence yapacağım. Beter Gaming Presence. Fakat bu font güzel olmadı. Ben şuradan font seçeyim. Sinking Sans 700 var benim meşhur falan. Bütün Bütün şeylerimde görürsünüz ya bunu. Bold italic hatta. Aynen. Ama şey çok büyük oldu. Şunu 100 yapayım bakayım. 100 de büyük. 80 yapayım. Ve buradan yine gelip şuradaki rengi alacağım ben. Yine buraya tıklıyorum. Şu rengi tıklıyorum. Buradan CTRL C yapıp kopyalıyorum. Sonra gelip burada tek fill'den şunu şuraya gelip okey yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Fontu seçtikten sonra ben bunu 4 tane yapacağım. 4-0'a gideceğim. Ben böyle gitmeyi seviyorum. Ben biraz simetri hastasıyım. Simetri hastası değilim de. Böyle yapmayı seviyorum nedense. Şimdi 4. Sonra bunu direkt tekrar yapmayın CTRL T ile uğraşıp. Ben sevmem. Yani şöyle yapın. Şunu şu imleci biraz sağa çekip alt tuşuna basın. Şöyle sağa çekin. Sağa çektikten sonra alt, pardon tekrar göstereyim. Alt tuşunu basılı tutulurken şunu çekin. Şu istediğiniz bir yere koyun. İstediğiniz yere kopyalayabilirsiniz. Bak ben buraya kopyaladım. Tam böyle yanında başlasın ama biz bunu yine opacity'sini şu, hatta şöyle yapalım. Şunu sileyim ben. Direkt şunun opacity'sini şuralardayken nerede opacity? Ulan çok büyük olduğu için gözükmüyor orada. Opacity'sini şuradan başlatıp şurada 0 yapayım. Bunu yaptıktan sonra şimdi biraz sağ çekeyim, sonra alta basıp şunu şuraya çekeyim. Bakalım nasıl bir görüntü oldu. Hatta ben bunu cross CTRL'de yapmaya karar verdim ya. Uğraşamayacağım. Şunun opacity'sini kaldırayım. CTRL'de yapın ya. Uğraşmayayım benim gibi. Ama fakat şunun yazısını değiştirdim. Ama ne yapmıştım? Gel mange kako game. Sonra yine V'ye basıp şöyle ortalayayım. Bu ortada mı bakayım mı? Finalde şöyle bir görüntü oluştu. İzleyelim.
Cardozolar kusura bakmayın, yine video yaptıktan sonra fark ettim. Ben videoda render almamışım. Burada nasıl render alacağımı göstereceğim. Video yapmıştık. Eğer tamamlandığını düşünüyorsanız şurası seçiliyken bak şuraya dikkat edin. Şuraya veya şurada olmasın. Şurada veya şurada olmasın. Şurada olsun. CTRL M yapın. Ctrl M. Ctrl M yaptık. Bu ekran çıktı. Biz videonun başında da bahsetmiştik. Biz YouTube'a 1080p video yapıyoruz. Şunun H264 olduğuna emin olun. Yani çünkü YouTube ayarları burada. H264 seçtikten sonra preset kısmında zaten hazır şeyler olur. <laughs> Presetler olur. Mesela buradan ben YouTube 1080 Full HD'yi seçeceğim. Sonra şuradan dosyanın adını belirleyebilirsiniz ve nereye kaydedeceğinizi. Ben şöyle yapayım. Masa üstünde kaydedeyim mesela. Yazayım GTA SA Cennet Mahallesi. Masa üstünü seçtim. Kaydet dedim. Oraya kaydedecek. Sonra şunu seçebiliriz. Çok bir şey fark etmiyor. Bu şu oluyor. Maksimum derinlikte renderlıyor. Ve birkaç ince ayar var. Bunlar çok önemli değil. Yani 1080p videoda çok önemli değil bunlar. Zaten YouTube şuradan 1080p'yi seçtiğinizde otomatik bunları ayarlıyor. Yani 1080p özel ayarlar yapıyor. Dediğim gibi bunu maksimum derinliğe seçebilirsiniz, daha iyi render alması için ve şurada Use Maximum Render Quality'yi seçebilirsiniz. Bunlar daha iyi render almasını sağlar ama çok büyük bir fark olmuyor, söyleyeyim. Şurada zaten ortalama megabyte değeri yazar. Bu değişebilir bu arada. Sonra export diyoruz. Export dersek videoyu renderlamaya başlayacak. Evet, gördüğünüz üzere renderladı. Şurada da bildirim çıktı. Renderladı. Ben masa üstüne kaydetmiştim. Şunu alta alayım. Gördüğünüz üzere şuraya gelmiş bak. Şuraya geldiğimde videom hazır bir şekilde gelmiş bulunuyor. Bence gayet iyi. Biraz böyle küçük ayrıntılar var. Meşakkatli duruyor ama bence oldukça kolay yani. Eğer böyle aklınıza bir soru veya bir şey takıldıysa bana Twitter adresimden veya yorumla yazarak ulaşabilirsiniz. Bu arada Twitter adresim BeterAliKako. 3 oylu. Yani sonunda 3 O var. Size paylaşırım. Oradan mesaj atabilirsin veya yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Bu videonun da sonuna geldik. Birazdan edeceğim. İnşallah çok uzun olmaz. Ben böyle eğitim videom çok uzun olunca üşeniyorum. Elimden geldiğince kısaltmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bir soru olsa lütfen yazın. Elimden geldiğince cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.